Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün dünya haritasında size lazer UFO göndereceğiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş, test edeceğiz. İlk baş lazerlerden başlayalım arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Uuu! Dünyayı delip geçti ya. Sonra arkadaşlar şu var dondurma. Bu ne işe yarıyor? Dur bakalım, denize tutalım. Ha, doluyor deniz. Şimdi. Uy, uy. Gitti gitti gitti. Vallahi arkadaşlar bu dünya. Dünya bildiğiniz arkadaşlar yok oldu ya. Şimdi test edelim. Kara delik. Ya da meteor çarpsın. Dur bakalım. Meteor ne yapacak? Uuu. Bu ne? Ay. Ay çarpacak dünyaya. Kaçın. Uuu. Ana. Gitti dünya, gitti. Gitti gitti gitti. Bir tane daha da çarpsak. Ya da arkadaşlar şimdi ben şu lazerde dünyayı yoğuracağım bir.
Dörde böl.
Şimdi dörde bölüyorum. Ya da arkadaşlar tekrardan dörde bölmeye başlayalım. Dörde bölelim. Heh. Şimdi buradan buzul yapalım. Arkadaşlar bunu test ettiniz mi? Arkadaşlar Türkiye'yi seviyorsanız abone olun ve like atın. Türkiye burada arkadaşlar. Türkiye yapalım. Türkiye yok oldu. Türkiye geçmiş olsun.
Şimdi dünyayı tekrardan başlatalım ve böyle farklı canlılardan bir UFO gönderelim. Bu ne ya? Bunun ateşini. Heh. Şimdi ne yapacak? UFO geliyor. Uuu. Gitti dünya. Aklıma bir şey geldi. Bir sürü UFO. Ne yapıyor bunlar ya? Uuu. Uzaklaş. Maalesef, maalesef dünya. Aa! Dünya. Arkadaşlar oyun kastı ya. Şimdi ne yapsak? Bu ne yapalım? Bu ne? Silah. Dünyayı ikiye böleceğim. Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünya lav oldu. Şimdi yok oldu dünya. Oha. Şimdi buradan da yapalım. Dünyayı lav yapıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Dünya gitti. Şimdi buraları da yapalım. Bunun ne olacak? Ha, bu buz yapıyordu. Evet. Tekrardan. Çekirdeğe girin. Çekirdeği.
Ana. Şimdi dünyayı donduralım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir tane füzelere giriyorum. Şu füzeyi alacağım ve patlatacağım dünyadan. Ve arkadaşlar çok büyük bir delik olacak. Ne oluyor? Ne oluyor? Dünya gitti. Kor oldu dünya. Ya ama burada ışıklar yanıyor hala. Türkiye. İnşallah Türkiye gitmez. Ana Türkiye gitti. Tekrardan bir sürü gönderdim bunlardan. Evet. Şimdi bakalım ne olacak. Oo. Şimdi. Ama. Tekrardan bir daha yapacağım. Ama ışıklar yanıyor. Kaç. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.